Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutu kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün kardeşim bana hediye etmiş olduğu WORX marka 20 watt 2 amper polisaj makinesi. Onun testini yapacağız. Aldık bunu. Bundan sonra araçlara boya korumayı da bununla atmayı düşünüyorum. Bu makine şu şekilde göstereyim sizlere şeklini. 254 mm çapında diski var. İçerisinden iki tane uygulama pedi çıkıyor kutunun içerisinde. Şu şekilde bir pet. Bu pet de aynı zamanda koruma atmak için bir de parlatma pedi çıkıyor içerisinden şu şekilde. Bu da parlatmak için. Şöyle göstereyim pedini. Ve şöyle bir şarj aleti çıkıyor. Bir saatte hızlı bir şarj olduğu söyleniyor. Biz de şarj ettik zaten. Şarjı da vardı geldiğinde ama fulledik şarjını. Gösterge panelleriyle beraber şu şekilde bir şarj aleti var. Şöyle de bir pil var arkadaşlar.
Bu yedek pil mi?
Yok, bir tane pili var.
Yani pil tek geliyor.
Pil tek geliyor. Makine böyle sürgülü takma yeri. Şu şekilde göstereyim sizlere. Çok basit bir şekilde takılıp çıkartılıyor. Burada düğmeye basıp geri çıkartabiliyorsunuz pili. Makine 3000 devir arkadaşlar. Sabit devirde çalışıyor. Onu söyleyeyim sizlere. 3000 devir yüksüz hızlı. İşte araçlarda boya koruma atmak için ideal bir devir aralığı. Özellikle yeni başlayanlar için ve şey yapanlar, sadece boya koruma atanlar için gerekli devir aralığı zaten tek devirde şu şekilde gösterilmiş. Çalışması da bu şekilde. Titreşimli. Hızı da gayet güzel. Darbeli aynı zamanda. Şöyle göstereyim sizlere. Makine gayet güzel arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Gelelim bunun bir testini yapalım hep beraber. Şimdi ben bununla araca boya koruma atacağım. Kendi aracımın ön kaputuna. Biliyorsunuz ki biz bu ön kaputa çok şeyler denedik. Hala denemeye devam ediyoruz. Çeşitli seramik ürünleri denedik. Ondan sonra farklı farklı ürünleri testlerini yaptık. Şimdi elimizde şu an wax olarak da New Mix'in Hybrid Polish Wax'ı var. Bunu kullanacağım. Yalnız özellikle belirtmek istiyorum. Bu tip uygulamaları yaparken aracın kaportasının soğuk olması gerekiyor. Hava sıcak, güneşliydi. Biz gölgeye çektik ve arabanın kaportasını sildik. Daha önce ben bu aracı dün yıkatmıştım. Hem tozundan pisliğinden arındırmış olduk tekrardan. Hem de arabanın kaportasının ısısını düşürdük, soğuttuk. Yani bu tip wax uygulamaları mutlaka aracın kaportasının soğuk olması gerekiyor ve gölge bir alanda yapmanız gerekiyor. Güneş altında yapılması tavsiye edilmiyor. Çünkü ürünlerin içeriğindeki kimyasallar farklı gösterebiliyormuş. O şekilde bilgi var elimizde. Bu şekilde bir çalkalanmasını yapalım ürünümüzü.
Evet. Bir miktar aracın kaportasına dökeceğim. Bunun üzerine dökebilirim, kaportaya dökebilirim. Ben kaportaya dökmeyi tercih ettim. Çok az bir şekilde şu şekilde kaportaya döküp boya koruma wax ürününü bu şekilde uygulayacağım. Bir bölüme şöyle uygulayalım. Evet. Şu şekilde wax ürünümüzü koyalım. Şimdi bununla yavaş yavaş şu şekilde dağıtalım ürünümüzü. Daha makineyi çalıştırmadım arkadaşlar. Şu şekilde ürünümüzü bir çalıştıralım. Bu şekilde hafif hafif dağıtıyoruz. Her tarafı eşit bir şekilde yayılsın diye. Şimdi bu kısma uygulamaya geçelim. Herhangi bir bastırma uygulamıyorum arkadaşlar. Ben de sizlerle beraber ilk defa test ediyorum ürünü. Gayet de güzel, başarılı. Şu an mat bir görünüm sağladı. Zaten böyle olması gerekiyor ilk başta. Mat bir görünüm sağlaması gerekiyor. Şu an ürünü iyice kaportaya yediriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir baskı uygulamıyorum.
Büyük ihtimalle sadece şu kadarlık işlemi biz kendi elle yapıyorsak yarım saatte falan yapardık.
Aynı o şekilde bizi bayağı bir yorardı. Evet, makineyi kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi ürünü biraz uyguladım şu an. Daha parlatmaya geçmedik bu arada. Onu da söyleyeyim sizlere. Genelde üzerindeki o su izlerini falan da aldı değil mi? Bu şekilde bile.
Evet, evet.
Şimdi biraz sonra parlatmaya geçeceğiz arkadaşlar. Parlatma pedini de üzerine geçirdikten sonra parlatma işlemine devam edeceğiz. Şimdi biz bu pedi üzerinden çıkartalım. Parlatma işlemine geçelim. Çok. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi üzerindeki pedi değiştirdik. Uygulama pedini çıkarttık. Parlatma pedine geçtik. Kaputun yarısı zaten yapmıştık. Pedler yeni olduğu için biraz ilk başta zor takılıyor. Onun bilgisini vereyim. Sonra zaten alışacaktır muhtemelen. Şimdi başlayalım tekrardan burayı parlatmaya.
Ama güneş gelmeye başladı ha.
Evet. Ben şu an arkadaşlara yaptığımız ve yapmadığımız arasındaki farkı gösteriyorum. Gerçekten yani cilayı daha önce test etmiştik. Bu cilanın testi değil. Bu makineyle atılan cilanın testi çok daha ciddi bir fark çıktı ortaya.
Zaten yaptığımız yer belli zaten yarıya kadar değil mi?
Aşırı belli.
Arkadaşlar aradaki farkı görebiliyor musunuz? Bir gün sonra su testi gene yapılabilir olmazsa ama aradaki fark muazzam. Hatta şuradan yani arkadaşlar şimdi buraya güneş gelmeye başladı. Şuradan şu açıdan alırsam parlaklığı görebilir arkadaşlar. Boyanın üzerindeki. Yani baya baya bir fark ediyor. Pürüzsüz mü? Yüzey gayet güzel. Yani evet, güneşte altında da yaldır yaldır parlıyor.
Güneşin altında yaldır yaldır oldu.
Oradaki çatlaklara takılmayın. Benim aracın kaportası boyalı. Daha önce boya yapan arkadaş macunu kalın çekmiş. Tabii ta zamana çatlıyor. Ben daha önce bir daha boyatmıştım. Şimdi bir daha boyatmam gerekiyor. Şu an işte boyatmıyorum. Bekliyorum şu an. Ama şu an yaptığımız işlemde yani çok az bir cilayla arabanın yarı kaputunu çok güzel bir şekilde parlattık. Ve aynı zamanda koruma altına aldık. Ya bana göre Böyle şey kullanacaklar için, kendi evinde kullanacaklar için veyahut da böyle kapının önünde hobi amaçlı kullanacaklar için ve boya koruma atmak için uygun bir makine. Bu boya korumanın özelliği zaten şudur arkadaşlar. Aracın üzerinde işte güneş yanığı vesaire oluşmasın diye yapılan bir işlem. Kuş pislikleri kolay kolay yapışmasın diye, yapışsa dahi rahat çıksın diye yapılan bir işlem. Bunu normal şartlar altında boya korumayı 3 ayda bir, 2 ayda bir veyahut da 6 ayda bir aracınıza yaparsanız en azından aracınızın modeli eskise bile üzerinde herhangi bir güneş yanığı falan olmaz. Biz şimdi boya koruma ürünün New Mix'in ürününü kullandık. Yani bu ürünü daha önce kardeşimin aracında test etmiştik. Ürün gerçekten güzel. Ortalama yaklaşık 1,5 aya yakın falan kalıyor herhalde kaportanın üzerinde.
Evet.
1,5 aya yakın falan kalıyor. Su iticilik var. Derinde mesela parlaklık var. Bak güneş vurdukça parlaklığı da artıyor. Şöyle tekrardan gösterirsek. Aynı zamanda arkadaşlar bunu şeyde uygulayabilirsiniz. Onu ben size söyleyeyim. Aracınızın stoplarına, farlarına da uygulayabilirsiniz. Parlatma işlemini kullanabilirsiniz. Benim aracın farlarında kaplama mevcut. Fakat gene de o kaplamanın da zaman zaman bakıma ihtiyacı oluyor. Hem makineyi şu an tanıtmış oldum sizlere, hem de bu videoyu da şu an Türkiye'de ilk ben çektim. Onu da bilgisini vereyim sizlere. Ben baktım bu makineyle ilgili hep yabancı videolar var ve çok kısa videolar var. Makineyi incelediğimizde makine tek devirli, eksi yanları onu söyleyebilirim. Tek devirli olması, sanki devir aralıkları olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama pili çok güzel. Muadillerine göre 20 watt, genelde 18 watt pil kullanıyorlar. 2 amper. Makine oldukça hafif. 2-2,5 kilogram ağırlığında bir makine. Üzerindeki pedlerde iki tane ped göndermişler. Bunlar da muhtemelen eskidiği zaman veyahut da şey yapıldığı zaman zaten araç malzemesi satan yerlerde, aksesuarcılarda falan bulunabiliyor pedler. Bu şekilde kısaca size bu makine hakkında bir bilgi vermek istedim. İnşallah video faydalı olmuştur. Otomobil 44 kanalını beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.